Herkese selamlar arkadaşlar. Bir tavuk günlüğü serisi çekim istedim. Vallahi Ocak ayındayız. Lakin havalar o kadar güzel ki bu aralar yani Akdeniz bölgesinde gerçekten çok güzel havalar. Ocak ayında olmamıza rağmen biz de bu güzel havalarda hem kümeslerle ilgilendik hem işte tavuklarla falan ilgilendik. Efendim onu. Güzel havaların hem hayvanlar tadını çıkarıyor hem de biz tadını çıkaralım dedik. Yumurta verimlerimiz biraz düzelmeye başladı. Buğday, mısır, arpa şeklinde yem veriyor olmamıza rağmen yumurta verimlerimiz düzelmeye başladı şükür. Şimdi de hem limon ağacı sulansın diye şey yaptım. Hem de hayvanların kaplarına su koymuştum. Benim oğlan durmuyor tabii, habire tavukları kovalıyor. Şu sesler o yüzden geliyor. Eline bir çubuk almış, onları kovalıyor. Neyse kovalasın bakalım. Şimdi horoz popülasyonumuzu azaltıyoruz. Lakin alt taraftan gelenler şansımıza hep horoz oluyor. Buraya da 5 adet şöyle kattık tavuklardan. Şu arka tarafta görünüyor. 5 adet yeni celfint kattık. Onlar da inşallah bunların içine alıştılar. Büyüyüp gidiyorlar. Yemliklerin seviyeleri zaten onların boyuna uygun. Onun kontrollerini yaptım. Güzel bir gün oluyor. Hafta da güzel. Yumurta verimi güzel. Kuluçka makinamıza yumurtaları koyduk. İnşallah oradan güzel çıkımlar alırız. Ara ara mesela her çıkımda yaklaşık atıyorum 5-10 tane kendimize en az civciv ayırıyoruz. Gerisini işte isteyenlere falan veriyorum. Diğerlerini ayırıyorum. Hepsinin anaçları bunlar. Yani farklı bir ırk vesaire yok. Tek ırkım var zaten, Bresse ırkı. O da henüz şey değil. Henüz büyümediler. Yumurtlayacak çağa gelmediler. Yumurta verimimiz günde 10 yumurtalara kadar çıktı. Şimdi ama tavuk adeti kaç derseniz açıkçası onu bilmiyorum. Lakin bir ara hani 4-5'lerdeydi. Ona istinaden iyi olduğunu düşünüyoruz. Şimdi ben sürekli videoda sürekli olan benim <laughs> bölüp duruyor. Sessiz ol desem de dayanamıyor. Hem ağaç sulanıyor hem ilerleyen günlerde güneşli gittiği zaman buralar şimdi toprak yumuşuyor ya, buralarda çok fazla eşeleniyorlar. O açıdan da hayvanlara iyi oluyor. Hem ağaç sulanıyor hem de işte su içiyorlar. Yeni bir durum oluyor. Bizimki gene bağıttırıyor tavukları. Verimlerimiz dediğim gibi bizi tatmin edecek düzeyde. Buğday, mısır, arpa şeklinde besliyoruz. Civcivlerimize civciv yemi veriyorum açıkçası. Bressellere de veriyorum. Bir an önce büyüsünler diye. Şimdi biraz horoz yoğunluğumuz eksiltmeyle bitiremedik maalesef. Bu hafta sonu aslında bir adet daha kesme gibi. Vurma oğlum, vurma, vurma. Bir adet daha kesme durumumuz vardı lakin şey yapamadık. Onu da kesemedik.
Onu da kesseydi iyi olurdu. Horoz popülasyonumuz yüksek. Tabi kış ayı olunca horozları kesip satma gibi ya da canlı satma gibi bir durum yapmıyoruz. Zaten ailemiz kalabalık. Öyle olunca biz kendimiz tüketiyoruz. Ne verdiğimizi, ne yediğini bildiğimiz hayvanlar. Eti falan da güzel açıkçası. Yani kilo bazında da iyi kilodalar. Haliyle bırakmıyoruz biz de horoz öttü. Haliyle onları başkalarına vermektense biz kendimiz tüketiyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. Çok fazla şey yapmayayım. Şimdi oğlan da rahat bırakmaz oldu tavukları. Zarar vermemesi için bir an önce kümesten çıkacağız. Bugün kaç adet yumurta aldık? Sabah ben 3 tane aldım. Daha sonra 3 tane getirdiler. Şimdi de 2 adet var. 8 adet. Normal şartlarda bir tane de dış tarafa çıkmış. Bir tane sürekli atlıyor. Dışarı yumurtluyor. Muhtemelen o da yumurtladı. Yani bugün 9 adet. Ortalamamız onu buldu. Onun üstüne çıktığı zamanlar oluyor. O açıdan ortalama 10 civarında. 10 civarı yumurta bizim için fazlasıyla yetiyor. Yani açıkçası iki aileyiz. Fazlasıyla yetiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen günlerde görüşmek üzere.